Orta sahaya Fransız yıldız Galatasaray bombayı patlatıyor. Aslan orta saha bombasını patlatıyor. Hedefte Ndombele var. Galatasaray yeni sezon öncesi hazırlıklar devam ediyor. Sarı Kırmızı ekip gelecek sezon taraftarlarını şampiyonluk sevinci yaşatmak istiyor. Teknik direktörlük koltuğuna Okan Buruk'un da getirmesinin ardından transfere yoğunlaşan yönetim flash bir ismin gündemine aldı. Orta alana takviye yapmak için büyük çaba harcayan Galatasaray'la ilgili birçok flash bir iddia gündemi sarstı. İddialara göre Sarı Kırmızılılar Tottenham'da forma giyen Tanguy Ndombele'nin transferi için harekete geçti. Takvimin haberine göre yönetimin İngiliz ekibine satın alma opsiyonu kiralama teklifi yaptığı ve anlaşma sağlandığı öne sürülüyor. Galatasaray'ın Fransız yıldızı pazarlıklarının ise sürdüğü ifade ediliyor. Transfermarkt ve verilerine göre piyasa değeri 30 milyon euro olan Ndombele 2019 60 milyon eurodan Lyon'dan Tottenham'a transfer oldu. Ancak 25 yaşındaki futbolcu İngiltere'de beklentileri karşılayamadı. Tottenham formasıyla 91 maçta oynayan Ndombele 10 gol ve 9 asistle 19 gole katkıda bulundu. Geçen sezon devre arasında kiralık olarak eski kulübü Lyon'a giden yıldız futbolcu 11 maçta oynadı ve 2 asist yaptı. Fransız kulübünün Ndombele'nin satın alma opsiyonu kullanmayacağını açıklamasının ardından Tottenham yeni arayışlarına başlamıştı. Kaynak ASpor.